Herkese selam dostlar. Kanalıma hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz gibi ons altın dolar paritesi önümde. Anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir.
Hmm.
Bugün zaten dün daha doğrusu anlattığım veya koyduğum hedefe istinaden gelmiş bulunuyor. Zaten 3950 dolar, yani bugün zaten 3970 dolardan döndü şu an. Dönmeye çabalıyor gün içerisinde, günlük grafikte. Ama benim hedefim 4000 dolar, 4053 dolar, yani şu seviyeler. Bunun sebebi de psikolojik bir direnç seviyesi olduğundan dolayı 4000 dolar. Yani genelde altında hep böyle kesirli değil de tam sayılarla devam ediliyor. Fiyatsal olarak da o şekilde. Yani pek sevmiyor açıkçası, öyle söyleyeyim. Ama Balansiyum'a göre de yani şu an aşırı bir alım bölgesi içerisinde. Ancak teknik olarak da bugün değil de yarın 7 Ekim'de gece saat 3 ile 4 arasında bir dönüş veya yükseliş görebiliriz dostlar. Yükseliş derken şöyle, yani bir anda 4000 dolara doğru yükselişi görebiliriz. Yani peş peşe ataklarla 4000 dolara kadar gelebilir. Gelemez ise bu saatten sonra yani aşağı yönlü bir düzeltme yapmasını bekliyorum. Özellikle 3895 ile 3888 dolara kadar ons altında bir düzeltme bekliyorum. Ya 4000 dolara gidecek ya da 3888 dolara kadar, yani 3888 veya 3897 dolara kadar bir geri çekilme, bir düzeltme yapmasını bekliyorum. Zaten şu an bir alım bölgesinde. Kendisi zaten günlük grafikte veya 4 saatlik grafikte de bakar isek zaten, hatta günlükte açayım ben şöyle. Yani 18 Eylül'den bu yana zaten kendisi yeniden bir boğa trendi içerisindeydi. Hatta genel bağlamda da bakarsak 21 Ağustos tarihinden bu yana, yani Tredius'a göre zaten bir boğa sezonu içerisinde idi. Eğer bu şekilde ekonomik belirsizlikler devam ederse ons altında yukarı yönlü atakları yeniden yaşayabiliriz dostlar. Yani 4000 dolar o gün geldiğinde maziye karışabilir. Söyleyeceklerim bu kadar dostlar. Anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir kesinlikle. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.